Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, yazma nasıl tığlanır onu göstereceğim. E, ben kolaylık olsun diye yazmamın kenarını önceden dikiyorum. Öyle bana daha kolay geliyor. Siz isterseniz kıvırarak da yapabilirsiniz. E, bu yazmamız yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Altın başak masurumuz. Rengi belli olsun diye yeşille yapıyorum. Önce ipimi sabitliyorum. Sonra yazmayı sabitleyip kenardan başlıyoruz. Çıkarıyoruz. üç zincir yapıyorum. Araları aynı şekilde batıyorum. üç zincir yapıyorum. Mesafelere dikkat edersek daha düzgün olur. Böyle üç zincir yapıp devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tığlamamız böyle devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.